Herkese merhaba, kanala ve videoya hoş geldiniz. 8 seanslık saç PRP ve mezoterapi uygulamasının sonuna geldim ve saçımda ne değişiklikler oldu? Bu videoda onları sizinle paylaşacağım. Bir de sizin sorduğunuz sorular vardı. Acı ile ilgili, fiyatla ilgili, bu süreçte yapmanız gerekenler, yapmamanız gerekenler, bir de onları yanıtlamaya çalışacağım. Atladığım bir şey olursa yine aşağı yorumlara bırakırsınız. Oradan size cevap vermeye çalışırım. Başlıyorum. En merak edilen kısım saç dökülmem durdu mu? Hatta şu birinci seanstan sonra durdu mu? Hayır, birinci seanstan sonra durmadı ama böyle %50 gibi bir azalma oldu. Şimdi sola sağa iki tane fotoğraf bırakıyorum. Bu iki fotoğraf benim banyodan çıktıktan sonra saçımı taradığımda dökülen saçlarım. Bir tanesi daha böyle öbek öbek, koca bir öbek olarak gördüğünüz, ben bu işe başlamadan önceki dökülmem. Öbürü de 6. seanstan sonraki dökülme ve 8. seansın bittikten sonraki kısım banyodan çıktıktan en çok dökülme, çünkü banyodan çıktı işte saçınızı şampuanlıyorsunuz, karışıyor ediyor. Onu açarken epey bir dökülme oluyor. Yani en azından benim öyle oluyor. En fazla dökülmeyi yaşadığım kısım oydu. Şöyle söyleyeyim size, böyle 10 tel falan saçım dökülüyor. Yani benim buradan kendime çıkardığım not şu: evet, işe yaramıştır saç mezoterapisi ve PRP'si. İyi ki yaptırdım. Verdiğim paraya helali hoş olsun. Bu sıkıntıları yaşayan herkese gerçekten tavsiye ediyorum. O kadar benim için büyük bir sıkıntıymış ki dökülmem durunca fark ettim. Gün içinde montumdan, gömleğimden, etraftaki aa Banu arkana saçın düşmüş bir şey alayım falan. O kadar utanıp canım sıkılıyordu ki yani orada burada saçımın çıkmasından. Ay, yani böyle şimdi <laughs> saçımı hiç toplamadan, o kadar saçımı topluyormuşum ki hani dökülmesin etrafa diye. Şimdi özgürce saçımı aça aça <laughs> dolanıyorum. İkinci bir notum gelen sorular arasında şuydu. Saçıma başka ne etkileri oldu? Saçıma şöyle başka etkileri oldu. Aşırı gürleşti saçım. Yani gürleşti derken saçımın hacmi arttı, öyle söyleyeyim. Arada saç çıktı mı çıkmadı mı bilmiyorum. Ama daha hacimli bir saç oldu. 3, aşırı uzadı saçım. Size göstereyim. Aşırı saçım uzadı.
Kuaföre de yani gitmek istemiyorum açıkçası bu pandemiden dolayı ama kestirmem lazım. Artık saçımın modelsizliğinden dolayı kusura bakmayın. Bir gittiğimde kestirdiğimde artık ama aşırı uzadı, aşırı hacimli saçım oldu. Son derece, son derece memnunum. İşe yarıyor mu? Evet, işe yarıyor. Dökülme %90 azalıyor. Bu arada şunu söyleyeyim, %0 dökülme değil. Ben internetten okuduğum kadarıyla zaten bir insanın saçının günde birkaç tel, işte banyodan sonra bir miktar, zaten normal bir şey bu. Yani hiç dökülmeme diye bir şey yok. Bu normal, endişe edilmemesi gereken bir şey. Onu da buraya dipnot olarak belirtmiş olayım. Ben son derece mutluyum, mesudum. Sizden gelen sorular arasında en fazla bana Instagram'ımdan, bu arada Instagram adresimi aşağıya şuraya bırakıyorum. Oradan videolarla ilgili YouTube'da günlük yani saat başı neredeyse yazdığınız yorumlara cevap veriyorum. Ama olur da daha hani merak ettiğiniz Instagram'dan da ulaşmak isterseniz adresimi aşağıya bırakıyorum. En fazla gelen sorular fiyatla ilgiliydi. Kaç liralık bir uygulama? Net söyleyeyim, hiçbir şey olmasın ama benim doktorumun bana verdiği fiyat hani bir bağlayıcılık değil. Neden? Ben bunu kaç ay önce aldım, kaç ay önce aldığım bir fiyat ve ben o doktorda cildim için, vücudum için daha bir sürü işlem yaptırıyorum. Zaman içinde bunu videolarda sizinle paylaşacağım. Hydrofacial uygulaması yaptırıyorum suratıma. İşte altın iğne uygulaması yaptırıyorum. Bir sürü bir sürü uygulama yaptırıyorum. O yüzden bana tabii ki de biraz indirimli bir fiyat veriyorlar. Ben toplam 4 seans mezoterapi, 4 seans PRP için 4000 lira fiyat ödedim. Ortalama seans başı 500 liraya gelmiş oluyor. Ama PRP'nin seans uygulama fiyatıyla mezoterapinin seans uygulama fiyatı aynı değil arkadaşlar. Başka yerlerden fiyat alırsanız. Sebebi de şu, PRP'de ekstra bir işlem daha yapılıyor. Nedir? Kanınız alınıp işte ayrıştırılıyor. O bir önceki videolarımdan biliyorsunuzdur. Bu arada ilk defa benimle bu video sayesinde tanışıyorsanız ve nereden çıktı bu saç mezoterapi, PRP, ne anlatıyor bu kadın <laughs> diyorsanız, bu aslında bir serinin ikinci videosu. Birinciyi buraya yukarı bırakıyorum, uzantısını, linkini. Oradan seyredebilirsiniz. Bütün uygulamanın detayları, her türlü aklınıza gelebilecek soru o videoda var zaten. Fiyatı böyle açıklamış olayım. Ben bu arada bu 4000 lirayı verdim doktoruma. Evet, bana iskontolu bir fiyat uyguladı. Ama başka bir yerlerden daha ben fiyat almıştım. Yani çok ucu açık. Ya bana 15 seansına 10.000 lira fiyat veren de oldu. 4 seansına 5500 lira fiyat veren de oldu. 10 seansa 6000 lira fiyat veren de oldu. Açıkçası ben Sürekli gittiğim hekimliğine, doktorluğuna, zaten yapılan işlemlere, kullanılan ilaçlara da güvendiğim Doktor Talat Muratoğlu'nu bu işlemde tercih ettim. Onun da Instagram adresini ve bilgilerini aşağıya bırakırım. Tercih ederseniz siz de yapabilirsiniz. Ama benim size bu konuda hani kaç lira, bazı arkadaşlarım bana sormuşlar hani Banu ucuza şu fiyata buldum, yanlış bir şey mi, nedir ne değildir diye soranlar var. Açıkçası bence burada hani nasıl bir uygulama, uygulamayı kim yapıyor ve uygulamada kullanılan ilaçlar Sağlık Bakanlığı onaylı mı, ne kullanılıyor falan. Hani dediğim gibi bir önceki videoda hep detayları var, oradan bakabilirsiniz. Fiyat biraz açıkçası yoruma açık ama bana çok fiyat sordunuz. Ben kaç para ödedim onu size söylemiş olayım. Bir diğer konu yine sizlerden çok merak edilip sorulan acı. Birinci videoda acı ile ilgili ya hiç acımıyor, benim canım çok tatlı, acı eşiğim çok düşük. Bunu böyle defalarca defalarca söyledim. Gerçekten eğer yani acı olsa ben yaptıramazdım arkadaşlar. Ve ben de birçok insan gibi bu saç mezoterapi PRP işlemi canı insanın çok acıyor diye 2 yıldır hep öteliyordum, öteliyordum. Ki Talat Hoca bana dedi ki Banu artık tabancalı uygulama var, korkma bu kadar, gel deneyelim. Tabancalı uygulamayı yaptık ki ben o yüzden de yani acımadığı için yaptırabildim zaten. Ve Talat Hoca bana bir gün dedi ki bak dedi, daha eski sistemde tek tek iğneyle yapılan da gel bir tane deneyelim de aradaki acı farkını görsen dedi. Ve bir tane normal bildiğimiz şırınga iğneyle enjekte edip uygulama yaptı. Mümkün değil benim ona dayanmam. Gerçekten bir tane dokundurdu iğne. Orada bile koptum. Ha, bunu böyle 50 kere falan kafana yapın. Çünkü tabancayla böyle 50 kere mi 100 kere mi ne kafana sıkıyorlar yani. Benim o acı bir iğneye bile dayanamazken tabancasız uygulama olsa ben bunu yaptıramazmışım. Acı ile ilgili endişesi olanlar uygulama yaptıracakları yerde tabanca ile uygulama yapılıyorsa teyit etsinler ve ondan sonra bence hiç korkmayın, gidin yaptırın, gerçekten acımıyor. Bir diğer sizlerden gelen soru çocuğunun yani 18 yaş altı böyle ergenlik döneminde, üniversite çağında oğlu kızı saç dökülmesi problemi yaşıyor. Yaptırayım mı ben de diye soranlar oldu. Bence yaptırın yani gerçekten benim olumsuz bu süreçte yaşadığım tüh hay Allah falan dediğim hiç negatif hiçbir şey yok. O yüzden size bir şuna da dikkat yani bir şey söyleyemiyorum bu konuda. Ama bu yani daha ergen, genç, işte 20 yaş civarındaki insanların bence bu mezoterapi PRP yaptırmadan önce yaptırsınlar tabii de vitamin değerlerine ve sağlık işte tiroidine baktırsın, çinkosuna, biyotinine, potasyumuna, magnezyuma bunlara baktırın. Çünkü D vitamini Demir eksikliği, bunlar aslında aşırı, bunların yoksunluğu aşırı saç dökülmesine sebep olan şeyler. O yüzden bence bu çeki yaptıktan sonra da hiçbir problem yoksa neden mezoterapi, PRP uygulanmasın? Sizlerden gelen soruların haricinde benim eklemek istediğim bazı şeyler var. Nedir onlar? Bir, şuramda ve şuralarımda bir de ensemde benim bebek saçlarım çıkmaya başladı. Pozitif bir şey yani. Aralarda çıktıysa onları tabii bilemiyorum çünkü göremediğim için, ama buralarım ve ensem çok rahat gördüğüm için onu şey yapabiliyorum. Yani bebek saçlarım çıktı. Tedavi boyunca yani 8 hafta, 8 seans, hatta 10 hafta falan oldu. Arada 2 kere çünkü ötelediğim oldu benim. Yani 2,5 ay, 3 ay boyunca saçımı asla boyatmadım arkadaşlar. Neden? Hani böyle bir dışarıdan vitamin, bir ilaç enjeksiyonu yaparken boyanın içindeki işte kimyasalın gözeneğime ya da derime herhangi bir negatif etkisi olmasın diye. Bütün süreç boyunca kesinlikle saçıma boya sürdürmedim. Ve saçımı tamamen doğal şampuanla, hiçbir katkı maddesi olmayan şampuanla yıkadım. Bunlar ne diye soracak olursanız Johnson & Johnson bebek şampuanı vardır ya, %99 doz. Ben onunla yıkadım saçımı. Tresan diye bir Otacı'nın, yanılmıyorsam şimdi paketine bakalım. Tresan Otacı'nın ona yine doğal bir şampuan vardı. Onunla yıkadım son bir ayımda da. Mümkün olduğu kadar doğal içerikli şampuan ki bir kimyasal bir şey kafama, derime girsin istemediğim için. Boya olarak da şimdi evvelsi gün boyattım, yoksa saçım böyle değil, buralarımda beyazlarım var. 8 seans bittikten sonra boya ne yaptırdım? Rossmann'larda satılan Natura, fotoğrafını şuraya koyarım ürünün paketinin. Rossmann'larda satılan organik içerikli, organik değil arkadaşlar, organik içerikli ürün kullanılan amonyaksız bir boya buldum. Onu kullandım. Komple saçımı dip ve komple boya yaptıracağım için de 2 paket aldım. 2 paketle gittim kuaföre. Hızlıca bahçede saçımı açık havada boyattım. Bu da böyle. Benim aklıma gelenler bunlar. Sizin merak ettiğiniz, benim atladığım, tereddüt ettiğiniz bir şey varsa yine videonun altına yorumlara bırakabilirsiniz. Aynı gün içinde mutlaka dönüyorum. Tabii ki de dönemediğim oluyorsa da kusura bakmayın ama illaki dönüyorum yani. Haftaya yeni bir videoda, yeni bir içerikte görüşmek üzere. Haftaya ne videosu geliyor? Haftaya bu 4 markayı masaya yatırdığımız kolajen serimiz vardı. Kolajenle ilgili sorduğunuz bütün sorulara cevap verdiğim bir video geliyor olacak. Ondan sonra kolajenin 3. videosu da gelecek. Çünkü 4 yeni marka daha masaya yatıracağız. Kanala abone olmayı, beğenirseniz beğenmeyi ve merak ettiklerinizi aşağı yoruma bırakmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.